Vallahi geçen programda da galiba geçen programda galiba söylemiştim HDP'nin kapatılıp kapatılmayacağı muhalefete bağlı bence. Özellikle de Meral Akşener'e bağlı. Eğer Meral Akşener HDP ile arasına mesafe koymaya, HDP ile Millet İttifakı'nın e, muhalefetin arasına mesafe koymaya devam ederse şu olacak. AKP nihayet anlayacak ki nihayet gene e, tırnak içinde söyleyeyim. Nihayet anlayacak ki nasılsa HDP e, şeysi e, seçmeni Millet İttifakı'na da yeterince kızgın, boykot edebilecek kadar en azından kızgın, O zaman HDP'nin kapatılmasında bir mahsur görmeyecek. Çünkü aksi halde hakikaten HDP'nin kapatılması herkesten çok AKP'ye zarar verebilecek bir durumda. Dolayısıyla buradaki e, aritmetik e, şey e, bir aritmetik değil. E, öyle tek taraflı kurulmuş bir aritmetik değil. Neredeyse karşılıklı bir diyalog içinde muhalefetle, ee, özellikle muhalefetin içerisinde de İYİP'le, e, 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 AKP, AKP ve MHP arasında kurulmuş bir diyalog. Kavgacı bir diyalog, kavga edilen bir diyalog ama her iki tarafın pozisyonları birbirlerinin HDP'nin kapatılması ve Kürtlerin siyasetin dışına çıkarılması. Sadece HDP'nin kapatılması değil, Kürtlerin siyasetin dışına çıkarılması konusunda da bir tür aynı noktada birleştiriyor.